Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, O G C Nice karşısına, Antalyaspor maçı kadrosuyla çıkmaya kararlaştırdı. Grip olduğu için dün akşam serum tedavisi uygulanan Marco Asensio fedakarlık gösterdi. UEFA Avrupa Ligi maçında takımını yalnız bırakmadı. Tedesco yine Fred'i yedek soyundurdu. Talisca'ya on birde yer verdi. İsmail Yüksek orta sahada ön libero olarak yerini aldı. Sakatlıktan dönen Edson Alvarez de, yedek kulübesinde yer aldı. T E D E S C O N U N maç öncesi açıklamaları. Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, UEFA Avrupa Ligi'nin ikinci haftasında Sarı Lacivertlilerin Fransız temsilcisi Nice'yi ağırlayacakları mücadele öncesi dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Önümüzde çok yol var, bizim için çok önemli bir maç. Tabii ki her maç önemli ama Zagreb'de kaybetmiş olmamız, bu karşılaşmayı mutlak kazanılması gereken bir hale getirdi. Harika bir stadyumda, harika bir destekle, bugün sahada iyi bir takım olacak. Herhangi bir puan hesabı yapmadık. Önümüzde daha çok maç var. Önceliğimiz bu maçı kazanmak. Geçtiğimiz maçtaki ivmeyi devam ettirmek istiyoruz. Çünkü gerçekten bir şeyler başarabileceğimize inanıyoruz.